Herkese merhaba. Şu an sörfe gidiyorum. Sizi benimle birlikte sörfe getirmek istiyorum. Akyaka'dayım ve Akyaka biliyorsunuz kitesurf merkezi olarak biliniyor. Ve e, yani bunun içinde harika bir sahili var. İşte kendini belirliyorsun. Bravo! Ezgi ile buluşmaya gidiyorum. Teşekkürler.
Akyaka'nın meşhur e, barı Kayıtçı mekanı. Evet, kayıtçı mekanı.
Merhaba, adım Alara ve Cornell Üniversitesi'nde dördüncü sınıf işletme öğrencisiyim. Bugün size Akyaka'da geçirdiğim bir yaz günümü göstereceğim. Eğer maceralarıma eşlik etmek isterseniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayatıma hoş geldiniz. Fanatik rüzgar sörfçü olarak genelde Türkiye'ye geldiğimde her sene Datça veya Bodrum'a giderim. Ama bu sene anneannemlerle daha çok vakit geçirebilmek için yazın onlarla Akyaka'da kalmaya karar verdim. Bu sırada gündüzlerimi aktif geçirmek için kitesurf'e başladım. Ve aldığım en iyi kararlardan biri diyebilirim.
Bugsy to the left, follow me now, Bugsy to the right. Like me cellular phone, follow them and skanky that night. What me gal and why not till me make she excited.
Akçapınar sahilinde rüzgar saat on bir buçuk gibi başlar ve çoğu akşam dört buçuğa kadar sürer. Sezon genelde Mayıs-Kasım arasıdır ve averaj on beş ile on sekiz knot eser. Su ise metrelerce diz boyu ve yumuşacık kumdur.
Şimdi surf için hazırlandım. Ee, birazdan hocamla çıkacağım. Bugün galiba onuncu saatimi dolduruyor olabilirim. Veya sekizinci saatim. Artık yavaştan kaymaya başladım. Biraz rüzgar sörfü gibi ama tekniği de biraz daha farklı. Ona göre şimdi size suda biraz göstereceğim neler yaptığımı.
Eğer daha önce snowboard veya rüzgarı kullandığınız bir su sporu yaptıysanız o zaman kitesurf'ü çözmeniz tahminen bir hafta alır. Eğer daha önce su sporları yapmadıysanız da kitesurf göründüğü kadar zor değil ve bu spora kesin bir şans vermenizi tavsiye ederim.
You know it wouldn't matter anyway. Oh no. And you, you try to work your way back into my life. Blondie, don't you believe everything you read in the newspaper or on the T V screen? 'Cause when the Time comes for you to go, will you know which side you will be fighting for?
Hadi sağa gidiyoruz. Sağ ve sol freni. Evet. Küçük başladık. Hadi tekrar. Şimdi biraz büyütüyoruz. Bravo. Hemen ikiye yerleştiriyoruz. İşte bu kadar. Açılı rüzgarımız. O yüzden sola bugün biraz sahile doğru kaymamız gerekiyor. Bravo. Yön vermiyoruz aşağıya doğru. O yüzden kite seni buraya doğru çekmeye başlıyor. Bu tarafa doğru. O yüzden board'un böyle de olduğu için board bu sefer pat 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 aşağı inmeye başlıyor.
Aa.
Hemen sol. Hoppa. Evet, bunu izleyince çok eğleneceğiz.
Şimdi hocam aldı e, sörfümü. Biraz rüzgarı denedi. Bakalım ben kalkabiliyor muyum vesaire gibisinden. Bugün yağmurlu olacakmış. O sebepten dolayı rüzgar biraz böyle geliyor gidiyor. Rüzgar düştüğü için e, yelken değiştiriyoruz. Daha büyük bir yelken alacağız beni kaldırması için.
Çok güzel.
İki saatlik bir dersi bitirdikten sonra üzerimi değiştirip genelde plajın restoranında dinlenip arkadaşlarla sohbet ediyorum.
Şu an yağmur yağmaya başladı sahilde. <laughs> Yani ilk defa böyle bir şey oluyor. İstanbul'da fırtına varmış şu an ve o fırtına her zaman genelde Muğla taraflarına doğru e, gelir. E, hani bulutlu ve rüzgarlı olmalarını planlıyorlardı ama direkt yağmur yağmaya başladı. Bu da çok enteresan oldu çünkü sanki kışın buradaymışım gibi.
Kayıtlara şimşek çakma tehlikesinden herkes sudan çıktı ve tabii kayıtlar çıkınca <laughs> insanlar girdi. Biz de Ezgi ile birlikte suya koşup yandaki sörf okulundan Ezgi'nin arkadaşlarıyla yüzdük.
Koşuyor muyuz? Ben de koşuyorum. Ay ne kadar sıcak. Uuu, yıldırım düştü. Görmedim, inanmıyorum. Boş ver, görme. <laughs> Elle çekeyim. Üzerine şey yapıyorsun işte, kendini belirliyorsun. Neyi belirlersen onu takip ediyorsun.
Bir, iki, bir, iki,
Bu Erol. Erol kaç yaşındasın? on dört. <laughs> Merhaba Erol. Merhaba.
Erol da Rider.
Harika.
Evet evet hatırladım. Erol Instagram hesabını söyle. E R L Aslı O L O ne be?
İşte yazın en sevdiğim şeylerden biri bu dostluk hissiyatı ve spontane gelişen, o anlatılmaz özgürlüğü sana hissettiren çılgınlıklar.
Çeksem olur mu YouTube'a? Tamam. Sizin burada tarlanız mı var?
Bizim değil burada başkasının. Biz bir hayvancılık yapıyoruz.
Tamam, tamam. Süper. Tamam, kolay gelsin. Çok teşekkürler.
Akyaka hala köy havasını yaşayabileceğiniz o tatlı tatil kasabalarından. Hatta Akçapınar sahiline veya kitesurf yaptığımız sahile ulaşmak için bir sürü tarlaların arasından geçmek zorundasınız. Çiftlik hayatına özenen birisi olarak hem denizi hem de bu köy hayatını birlikte yaşayabilmek Akyaka'yı o kadar daha çok sevmeme sebep oldu.
Şu an arkadaşım Ezgi ile buluşmaya gidiyorum. Bana biraz Akyaka'yı gösterecek, biraz da e, nerede takıldıklarını. Ezgi ile ben birkaç gün önce tanıştım. Sörfte tanıştım. Sörf arkadaşım oldu. Kendisi beş yıldır sörf yapıyormuş, kitesurf. Um, ben de işte Akyaka'ya yeniyim vesaire falan deyince um, beni bir dışarı çıkarmak istedi. Ben de çok memnun oldum. Ben bir video koymuştum story olarak Instagram'a ve bana şey dedi. Aa işte biz aynı sokakta yaşıyoruz vesaire. Ay, köpeğe bakın. Deyince işte ben de ona doğru yürüyorum ama konum atmasını istedim. Henüz atmadı. Bir arayayım onu. Arkadaşım Ezgi, e, bahsettiğim sörften e, buluştuk evinde.
Selam.
O da tam bizim sokağın köşesinde yaşıyormuş. E, işte annesiyle de demin tanıştım. Harika oldu çünkü iki adım ötede mükemmel bir sörf arkadaşım var. Ve şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi eee, bir Big Bite diye bir hamburgerciye götürüyorum kendisini.
Okay. Ve orada avokadolu hamburger varmış. E, bir Kaliforniyalı olarak avokadoya tapıyorum.
Evet. Sonra eee, birazcık daha Akyaka'yı gezdirdikten sonra yirmi iki adında bir barımız var. Kendisini oraya götüreceğim.
Ve o barda sörfçülerin barı olarak biliniyor.
Sörfçü barı. Riders Inn yirmi iki. Biz daha şey, okulun oradayız daha biz. Tamam, tamam. Bay bay. Alo. Tam şimdi oturduk.
Şu an Big Bite'e geldik. Arkadaşın geliyor galiba aynı zamanda.
Evet.
Um, henüz onunla tanışmadım ama o da sörfçü galiba.
Evet, o da eğitmen olmak istiyor.
Gördüğünüz gibi şu an Akyaka'nın e, şeyine, e, sosyal hayatına giriyorum diyebilirim.
<laughs> Hem de damardan giriyorsun. <laughs> Çünkü Akyaka demek bir nevi kart camiası demek.
Video mu çekiyorsun? Oh yeah. Ben Enes, lakap olarak sekiz. Tamam mı? Enes Arslan, Hataylıyım. sekiz yıldır Muğla'da yaşıyorum. Şu an bulunduğunuz yerde çalışıyorum part olarak. Gündüzleri sahilde eğitmenlik yapıyorum. Akşamları da e, Çınar Beach Kulüp var. Orada garsonluk yapıyorum.
Beach kulüp.
Beach Kulüp. Aynen. Ee, Akyaka'nın en iyi hamburgercisi bu arada, tavsiye ederim. Karşı tarafta en iyi pizzacısı.
Big Bite.
Hmm.
Lafes'ten.
Akyaka'ya gelin. E, kite yapın.
Çok kalabalık gelmeyin.
Evet, aslında evet, çok kalabalık gelmeyin.
Altyapı çöküyor.
Böyle sezon başı sezon sonu aslında geleceksiniz gelin. Sonracığıma başka bir şey yok. Sen söyle. Sen söyle.
Ben zaten beni zaten tanıyorlar.
Siempre en el fondo del salón. Deja que me queme la marmita de tu olor. Quiero que vuele al viento la razón. Y al rato siguiente, dolce fare niente, ventanas abiertas
Ecem, kendini tanıtmak ister misin? Bu arada şey, e, Ezgi'nin arkadaşı geldi arkadaşlar. E, o da bir Akyakalı sörfçü.
Kışın İstanbul'da yaşıyorum. Ee, yazın burada işte eğitmenlik, eğitmenliğe hazırlanıyoruz. İkimiz de sen istiyor musun bilmiyorum tabii. Neden olmasın? <laughs> İşin ucunda para var.
Kaç yıldır sörf yapıyorsun?
Dört sene oldu ya. Beşinci seneme geçtim.
Süper.
İşte bayağı da buradayız. Ezgi'yle de bayağı oldu tanışalı. Bayağı oldu, evet.
Tamam, şöyle yapacağız.
Teşekkürler.
İşte onu şey yapacağım. Pakette az atmışız. Yeni paketten ek gelecek. Bunlar kaydolun.
Bizi şöyle bir çekersen şuradan video tarzında.
Drone sesi de.
Bence çok iyi. Şu.
Şimdi ekmek yemek istemediğimiz için bize özel bir servis yapıldı. <laughs> Gayet de mutluyum çünkü karbonhidrat gerçekten çok kilo aldırıyor ve göstermek istiyorum size. <laughs> Orijinal. Burası Akyaka Big Bite ve gerçekten çok tavsiye ediyorum çünkü <laughs> çok sağlıklı şekilde size servis yapılıyor.
Orijinal.
Kesinlikle buraya uğramalısınız.
Her ne kadar hamburgerci olsa da.
En mi casa, corazón de oro, enséñame a vivir en paz.
Hala rek- rekordda hala galiba bu. Çok güzel motorlar geçiyor. Eğer mavi R yirmi beşi olan bir arkadaşı varsa burada, mavi ama mavi R yirmi beş olan bir arkadaş varsa hemen bana şey Instagram Instagram altta bulunuyor. <laughs> Hemen ekleyebilirsiniz.
Oğlum, benim bacağımı yaktığım motor bu.
Gerçekten mi?
Bu çift egzozlu. Bacağımda şu an.
Geçen gün bu arkadaş motorda bacağını yaktı da öyle
Ben e, bu motorun yanına park ettim. Sonra indikten sonra bacağımı egzozunda yaktım.
biz YouTube'a yere verelim bence kamerayı.
Tamam.
Buyur. Kamera sahibi de.
Tamam, teşekkürler, görüşürüz.
Corazón de oro, enséñame a vivir en paz.
Yapmak istediğin gıybeti yapabilirsin.
Tamam.
Bu arada şeyi tanıtalım. Şu an hangi mekandayız?
Şu an Riders Inn yirmi ikideyiz arkadaşlar. Şimdi evet, e, Akyaka'nın meşhur e, barı Kayıtçı mekanı. Evet, kayıtçı mekanı. İşte burada herkes birbirini çok iyi tanıyor. Şöyle bir şey var ki aslında buraya gelme nedenim of course a guy hani. <laughs> Umarım anlarsınız. Altta translate olarak geçecek.
Şu an kız dedikodularına giriyor. İnanmıyorum YouTube'da. <laughs>
Şu an bir yerden size bakarken bir yerden ona bakmak benim çok hoşuma gidiyor tercihen. Ee, evet, benden bu kadardı. Size de dönebiliriz.
Tamam. Ee, ben şey yapayım. Ee, ben ilk defa e, Akyaka'da gece çıkıyorum. Ee, bundan önce bir kere geldim arkadaşlarımla. Onlarla da yürüyüş yaptık. Geri döndük. Çünkü nereye gideceğimi bilmiyordum. Ama şimdi sörfte bu harika kızlarla tanışınca beni e, sörfçü mekanına götürelim dediler. E, ve şu an buradayım.
Hoş geldin. Ve garsonumuz geri geliyor. Şimdi şeyleri söyleyelim. Ee, Ecem James Joyce içiyor.
Benim
İçeceğim James Joyce. Ben buraya her geldiğimde bunu içiyorum. Eğer yirmi ikiye yolunuz düşerse bence içebilirsiniz. Hani gayet güzel. Ee, sweet sevenler için müthiş. Ben Sinn Féin içiyorum. Bayağı hani şey, ekşi. Ben mayhoş severim. Onunkisi de
Riders diye bir şey.
İçinde Chivas var.
Ama şey gibi tadıyor. Kurabiye gibi. Garip bir benzetme.
Az önce göz göze geldik. Kamerayı bir alayım arkadaşım.
Aa, çok iyi.
Oo. Manzara ya, yemin ederim manzara.
Genelde burada e, bazı günlerde canlı müzik oluyor. Mesela bugün saat onda Fırat Akersel var arkadaşlar. Onu dinlemeye geldik. Ben Alara'yı zorladım. Canlı müzik var geldi.
Şimdi gösteririz size canlı müziği.
Evet.
Hay, haftanın hangi günleri oluyor?
Genelde perşembe günleri bugünkü gibi Fırat oluyor. Bir de e, geçen sene pazartesi günleri Cabbar oluyordu.
Hmm, okay. O zaman Perşembe ve Pazartesi günleri arkadaşlar.
Evet.
Varın oraya buraya dönsen de kurtulup gidemezsin. Dükkan var. Elim çabuk tut, hayat geçiyor, hayat kısa.
Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere.